Emir Oyun Zamanı ve Eğlence Stüdyosu kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Ben Emir.
Ben Kerem.
Arkadaşlar bugün sizlerle güzel bir oyun olan Traffic Rider oynuyoruz. Arkadaşlar çok güzel bir oyun. Evet, fazla uzatmayacağız. Az önce videoya girdik. Baktım ki video değilmiş. Başlamamışız. Evet, güzel bir oyun arkadaşlar. Oynayalım.
Evet arkadaşlar. Ortak yayınladığımız ilk video. Ara sıra böyle ortak videolar gelebilir.
Aynen.
Hat-, hatta en yakın zamanda bir challenge çekeceğiz Emir'le.
Evet.
Aynı zamanda benim sesimi ilk defa duyuyorsunuz. Bu lafı herhalde bugün dördüncü tekrarlayışım Emir.
Evet. <laughs> Videoyu çekemedik.
<laughs> Evet arkadaşlar.
Oyuna başlayalım bence.
Evet. İki kanalda abone olmayı unutmayın.
Evet. Sonsuz tek yön yapıyoruz. Ee, ölen ölünce bitiyor.
Emir sen ayarla.
Üçte bitecek arkadaşlar.
Evet.
Ee, şimdi puanlara bakacağız. En çok puanı yapan alacak. Ee, bir puan olacak. Üç olan kazanacak.
Arkadaşlar demin Emir çok güzel oynamıştı ama boşa gitti video.
Aynen, video başlatmamışız. Ama harika oynadım. Böyle öyle bir makaslar attım ki aralardan geçtim falan böyle. beş bin puan yapmıştım. Aslında çok da iyi değil. Ben kırk bin yaptım çünkü. Sabah arkadaşlar.
Ya benim bir arkadaşım var, bu oyunun tarihini yazdı. Alper. Çok güzel oynuyor bu oyunu.
Öyle mi?
Ama öyle sık oynadığı bir oyun kaç? elli altmış bin rahat yapıyordu ben onda. Çok rahat yapıyordu da.
Evet arkadaşlar, şu an üç bini geçtik derken
Evet arkadaşlar, telefonu ben aldım. dört bin kırk beş.
motor saçı çıkmış. Motoru alma. Bu motor oynayacağız.
Ha, neyse bizi onu.
Ya yalnız çok kötü yaptım ya.
Ya ben de.
Bu arada Mobizen'le çekiyoruz ha. Onunla birlikte.
Zaten belirtmesek de altta gözüküyor.
<laughs> Aynen yani recorded by Mobizen diye. Bak Kerem geçemeyecek.
Evet.
Ben size söyleyeyim arkadaşlar.
Geçemem arkadaşlar. Ben daha oyna oynayalı kaç gün oldu.
Kerem kaç gün oldu bugün ve öldü.
Başında gitti ya. Bakayım kaç puan.
<laughs> Bir bakalım. Ve evet'e bastı Kerem. Kerem bunu neden bana yaptın?
yüz seksen beş puan. Bayağı büyük bu. Arkadaşlar ilk defa oynadım.
Kerem niye yapıyorsun?
İyi ki ceza koymadık. Ceza koysaydık ben bitmişti.
bir sıfır arkadaşlar. Evet.
Ama deminki D M'mde daha iyiydim.
Evet.
yüz seksen beşi geçmiştim.
Şimdi bir el atıyoruz arkadaşlar. Facecam koymayı düşündük ama sonra vazgeçtik.
Çok kasıyor arkadaşlar facecam size de.
Bir de çok garip görünüyorduk böyle facecam'de.
Yani bir uygulamayla yapmıyorsanız önermiyoruz size de.
Aynen. Ay yok, tam tersi. Uygulamayla yapıyorsanız önermiyoruz.
Normal e, videoda bilgisayarda yapın ama kesinlikle tablette, telefonda.
Bilgisayarda zaten güzel oluyor böyle korku oyunlarında falan hani.
Aynen.
Böyle suratını görüyorsun. Burak hep yapıyor. Ben Burak dedim arkadaşlar. Burak hayranıyım ben. Sürekli izlerim. Son birkaç aydır kaçırdığım videosu yok. Yani vloglar dışında ve sizden gelen hediyeler kısmı dışında.
Tamam Keremcim. Çok hikaye anlattın. Evet şu an bir...
Deneyimlerimi anlatıyorum arkadaş.
Tamam.
Videoda da, dalaşıp ne?
Evet arkadaşlar şu an üç bir geçtim. Ya arkadaşlar ben kazanacağım. Gösteriş amaçlı oynuyoruz şu an.
Aynen.
<laughs> Kerem de biliyor benim kazanacağımı.
Ya arkadaşlar sırf video videom olsun diye bunu çekiyorum. Ya aslında video çekerim de şimdi Emir'le de video çekmek istiyorum. Her zaman da Emir'le oyun oynanmıyor. Çünkü bir cuma günü denk getiremiyoruz.
Aman tanrım.
Cumartesi günü benim kursum var. Pazar günü bizim bilgisayarı yok. Yok, oynayamıyorum. Emir'de de yasak.
Ve arkadaşlar bir makas at.
Ama on beş tatilde yani benim kanalıma videolar yağabilir. Emir'e çok gelmeyecek ama Emirler burada değil çünkü.
Yok yok ya, ben de orada da çekerim ya.
Seyahatler.
Orada da çekerim.
Ya çekerse ne kadar çekeceğim?
Ya orada da bilgisayar yok mu orada?
Bir, ben, ben günlük bir video atarım.
Bizim eski bilgisayarımız orada.
Ya o da var da şimdi. Yani buradaki gibi video atamazsın.
Tamam konuyu değiştirmeyelim Keremcim. Şu an ben on bine geldim. Ve acayip bir makas ile işte az önceki videoda da aynısını yaptım.
Daha güzel yapmıştım.
Şu gösteriş amaçlı şurada. Oradan geçmek imkansız yani.
İmkansız.
Evet, bakalım ne kadar? on iki bin altı yüz seksen iki.
Evet arkadaşlar, ben boşuna yani iş olsun diye oynuyorum.
Belli mi olur?
Of.
<laughs> Başlarken bile çarpıyor yani.
Direkt ben kontrollü mü oynasam?
Dümdüz gidiyor sapmadan hiç.
Ya,
Yavaş yavaş git.
Allah'ın yolu dost doğrudur.
Acele işe şeytan karışır. Yavaş yavaş git.
Ha, o yasak. Benim ko kolumu çekmeyi düşünüyor musun?
Evet.
Arkadaşlar yüz seksen beşe geçtim.
Çok büyük başarı Keremcim.
Bir de bine ulaşsam ben kariyer rekoru kırarım.
<laughs> Allah'ım ya.
Oo. Ya
İki oldu arkadaşlar. üç yüz otuz.
üç yüz otuz.
Kerem'in yeni rekoru.
Kariyer rekorum.
Kerem'in yeni rekoru arkadaşlar. Gösteriş amaçlı arkadaşlar ben şimdi bunu alıp Kerem alamazsa ben kazanıyorum.
Yani zaten kesin yani.
Yani beş dakika olmuş. altı olacak.
Arkadaşlar de ben nedendir bilmiyorum ama yaşlı gibi çok fazla elim titriyor. Böyle telefon oyunlarında o yüzden şey oluyor. Bu sefer pek rastlanmadı ama.
Dümdüz gidiyorum.
Yani titrerse şaşırmayın.
Çıktı.
Zıpıttı çıktı, zıpıttı çıktı.
Arkadaşlar bir video daha gelebilir şimdi birazdan.
Evet.
Of, geçemedim aradan.
Oo.
Bayağı bir kötü yaptım.
Oğlum sen rahatlattın.
Oo, yedi yüz on bir.
Arkadaşlar ben ilk defa iddialı bir şekilde çıkıyorum.
Ha. Allah'ım ben ne yaptım?
Ama yine, yine şu an kariyer rekorum üç yüz kaçtı?
Gel Allah. <laughs> üç yüz otuz muydu neydi?
üç yüz otuz beş herhalde.
Öyle bir şeydi.
O yüzden yani yine çok havalanmıyoruz. Kariyer rekorumu ikiye katlamam lazım.
Hızlı gitme. Ne videosu çeksek Kerem şimdi?
Bilmiyorum. Duruma göre bakarız.
Durum yok.
Duruma göre değil, ruh halime göre. Bazen bu çok oluyor bende. Ruh haline göre. Arkadaşlar bu arada artık videolarımız son oyuncu yerine başka bir serverdan da gelebilir. Konya Craft diye bir server keşfetti Emir.
Evet, Türkiye'nin en iyi ikinci serverı. Kerem beni geçecek mi? Emir çok korkuyor.
Kerem ise altına yapma evladım diyor. Geçeceğim seni diyor. Arkadaşlar çok yavaş gidiyorum.
Ulan geçti ya.
Sen geç. Hiç direkt risk almadan. Hadi azıcık hız yapayım da.
Oğlum ben elimi gazdan çekmiyorum ya. Bu mu senin erkekliğin?
Ben
Bas bas bas. Bas. Bas, manevra yap. Manevra manevra. Manevra yap. Manevra. Hızlı hızlı hızlı.
Ge- Dur bekle, birazdan hız yapacağım. Sen kaçtın?
Ben mi? <laughs> Oğlum çarpıyordun ya.
<laughs> Gidiyordum.
Ya hadi ya.
Hız yapsaydım gidiyordum.
Ya hız yap ya.
Evet.
Ya geçecek ya. Erkeklik. Erkekliğin yok senin ya.
Ah, ah,
Aa, gerizekalı geçti.
ah.
<laughs>
Kaçtın sen?
yedi yüz on falandım.
Al sana erkeklik.
<laughs> iki bir oldu arkadaşlar.
Arkadaşlar bir dokuz yüz bir.
Ya zaten ben alacağım yani. Alacağım yani.
Bir de, bir de sen iki, seni iki oyuna geçirmişim, imkansız gibi bir şey ama. Neden olmasın şimdi sen.
Ya az önce bir manevra yapamadım, çarptım. Şimdi bak elim yine gazda.
Ben, ben yine kontrollü gideceğim. Belki bir üç bin dört bin yaparım.
Olmaz yani, yapabilirsin.
Çok kontrollü gittim sonunda ama iyi bastım.
<laughs> Geçti ya artık. Çarpsam ne yazar, çarpmasam ne yazar.
Arkadaşlar biraz rahatsızım. Öksürürsem videoda kusura bakmayın.
Ya baksana ben beş yüz oldum bile.
O kadarını kesme gereği duymuyorum.
Of, abiniz pro.
Direkt. Benim o kadar dakikada yaptım puanı. Bir dakikada. Bir dakika bile sürmedi.
<laughs>
Bu nasıl üç yüz falan dibinden geçince var ben.
Böyle makas atınca arabaya
Bu oyun Asphalt sekiz olsa var ya sen, seni yaşatmazdım. Asphalt sekizde arkadaşlar manyak oynuyorum.
Asphalt sekizi çok az oynadım.
Asphalt sekiz Airborne'da benim müthiş arabalar var.
Ya belki şimdi onun da videosunu çekebiliriz.
A sınıfının A, A sınıfının, sınıfının en iyi üçüncü arabası var arkadaşlar bende.
Arkadaşlar şimdi videosunu da çekebiliriz. Onu hiç düşünmedim.
Asphalt sekiz yüklem yükle.
Ya yürü. Ah, çarptım ya.
O da
Ya yüklemesi kolay ya, onda sorun yok.
of arkadaşlar beş kaç dakika oldu ya videoda?
beş bin yüz altmış bir.
Bakacağım.
Videoya bakalım.
Ne?
dokuz on dakika olmuş.
Nereden görüyorsun?
Evet, şurada yazıyor sağ tarafta.
Ha, sağ altta yazıyor.
Evet. Evet. Ya şey, eklentisi siz göremezsiniz arkadaşlar onu. Farklı bir yerde yazıyor şu an.
Fazla mı bastım Emir?
Biraz fazla bas. Aynı ben ya.
Oyunu senden öğrendik.
<laughs>
Bilerek gittim oraya biliyor musun? İstesem orada çek.
Evet arkadaşlar, bir yön daha sonuna girelim.
Sıkıldım.
<laughs> Evet, kazandım.
Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.
İyi oyunlar.
Yok. Oyunsuz kalmayın.
Bay bay.